Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. Bakalım Kasım ayı sevgili İkizler Burcu için hangi enerjilerle geliyor? Ben de bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Ve evet, hazırsak ilk olarak bu ay için 3 tane bir kart çekelim. Ayın ana gündem maddesi ya da bize söylemek istediği ana mesaj nedir? Bunu bir görelim sevgili İkizler Burcu. Evet, hazırsak başlayalım. Kupa altılısı, geçmişle ilgili bazı konular var diyor. Kasım ayında duygusal konular olabilir diyor ve bu bir birliktelikle bağlantılı olabilir. Bir anlaşmayla, uzlaşmayla bağlantılı konular geçmişle ilgili Kasım ayında çok fazla ön plana çıkabilir diyor. Belki hani sevdiğiniz bir kişiyle alakalı ya da hani duygusal olarak sizi böyle strese sokmuş bir olayla bağlantılı ya da gerçekten çok güzel ve iyi hissedeceğinizi düşündüğünüz bir şeyle ilgili, yani şu olursa kendimi çok mutlu hissedeceğim, bu olursa içim rahat edecek dediğiniz bir süreçle bağlantılı olabilir. Peki ana mesaj bu olarak aldıktan sonra devam edelim sevgili İkizler Burcu. Bakalım neler söyleyecek. Para Prensi, Kupa İkilisi, Araba kartı. Şimdi çok hevesli birisi size karşı. Çok hoşlanıyor, beğeniyor. Yalnız olan İkizler Burcu. Şu an senin de enerjin tutmuş olabilir. Birileri uzaktan sanki seni izliyor. Biraz böyle bir hani ne yapıyorsun merak ediyor. Yaşamında, hayatında neler olup bitiyor bunları anlamaya çalışıyor. Böyle birisi var. Şimdi bu kişiyi tanıyor olabilirsin veya Kasım ayında tanışacak olabilirsin. Çünkü çok yeni görünüyor. Ya da mesela bu kişiyle arkadaş olursun ama duygusal anlamda hani birbirinizi tanımaya çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir süreç ve onunla bir başlangıç görünüyor. Kupası son derece duygusal, birbirinize karşı böyle heyecan hissettiğiniz, heves duyduğunuz bir ilişkiye işaret ediyor. Hatta bu kişi hayatında pek çok sıkıntılar yaşamış olan bir kişi ve senin de geçmişine baktığımda hani belki çok da hani ilişkiyle ilgili yüzüm de çok güldü diyemiyor olabilirsin sevgili ikizler. Hani 3 gün güldüyse 4 gün belki gülmemiş hani ilişkiyle ilgili. Tamam, mutlu anların olmuş ama hani her zaman da değil belki de. Ve bu kişi de aynı şekilde seninle aynı duyguları paylaşıyor. Biraz birbirinize karşı çekimser ve güvensiz görünüyorsunuz ama ilişki başladıktan sonra, o iletişim daha sağlam kurulduktan sonra çok güzel bir ilişki mesajı aldım bu açtığım kartlarda. Hadi bakalım kimlerle enerjim tuttuysa. Para Kralı, Kılıç Üçlüsü. Ha.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Aklın diyor ki bunu böyle yap. Aklın bunu söylüyor. Diyor ki bak geçmişte de aynı hatayı yaptın. Bir daha bu hataya düşme diyor aklın. Ama kalbin diyor ki ben bu işin içinden çıkamıyorum, ne yapacağım? Aklınla kalbin birbiriyle savaş halinde sevgili İkizler Burcu. Bir taraftan o Merküryen yönün diyor ki aklını takip et, duygularını değil. Ama bir taraftan da duyguların diyor ki hani ruhunun istediği tarafa doğru git. Evet geçmişte aynı hataları yaptın ama bir daha yapmaktan kimseye bir zarar gelmez. Ne olacak, yap bir daha o hatayı, istediğin sonucu alırsan diye o böyle içindeki duygular da seni birazcık tahrik ediyor gibi görünüyor sevgili İkizler Burcu. Fakat burada kartların mesajı çok net. Aklın yolunu izleyeceğini söylüyor. Aklın ne diyorsa onu yapacağını söylüyor ve kazanacağını söylüyor. Bak para kralı bu tarafta. Sağlam kazançlar aklından geçeni yaptığında geliyor görünüyor sevgili ikizler. Ama hani ne olacak, bir kereden bir şey olmaz. Geçmişte de aynı hatayı yapsın, bir daha yapsam ne olacak? Belki bu sefer sonuç değişir deyip aynı hataya yöneldiğinde ise değnek onlusu var. Yani diyor ki kader sen istedin. Sen istedin diyor. Ama benim görüşüm burada İkizler Burcu Merkür'ün tarafını, yani kendi gezegeninin tarafını tutuyor. Yani aklının dediğini yapıyor her zaman olduğu gibi. Ve devam ettiğimizde kılıç 8, bak şimdi her zaman olduğu gibi dedim, bazı arkadaşlarım <laughs> hemen şimdiden yoruma yazdılar bile. Güzellerim, siz Merkür'ün burcusunuz, yani akıl, zeka, yani herhalde öyle olacak değil mi sevgili ikizler? Şimdi değnek 8'lik, şimdi burada birisi var çok aniden yapmak istediklerini, duygularını, planlarını, her şeyi bir anda ortaya döküyor. Yani bu şöyle birisi olabilir, uzun süre hiçbir şey yapmamış, susmuş, susmuş, bir anda böyle kendini gösteriyor. Bu da sende bir güvensizlik yaratıyor. Yani hayırdır ya, sen ne ayaksın? Yani sen şimdi sustun sustun da şimdi niye ortaya çıktın? Ya bunca zaman niye durdun? Ya da ben sana yazarken, bir şeyler paylaşmaya çalışırken niye sesin çıkmadı da şimdi birdenbire bir konuşmaya başladın? Hayırdır? Dediğim bir süreç. Evet, biz de soralım bakalım neymiş bunun derdi. Kılıç dokuzlusu. Pişmanlık sevgili İkizler Burcu. Pişmanlık, yaptığı hatanın olduğu yere geri dönüp düzeltmek istiyor. Çünkü vicdanı rahat değil ki. O seni yarı yolda bırakmış. O seninle bir şeyler yaşamış, sonra çekmiş gitmiş. Ama kalbi de orada kalmış, vicdanı da orada kalmış. Bu kötü bir insan değil ki. Kötü bir insan olmadığı için bunları da sana bilerek yapmamış. İşte pişmanım diyor. Demeseydim o lafları diyor. Dedim dedim diyor. Şimdi nasıl geri döneceğim? Yani bak bakalım. Sen bir geri dönmeye çalış. Benim arkadaşım orada kararını verir zaten. Bakalım seni affedecek mi? Bak bundan bir adım var. Ama bu kim biliyor musun?
Çok saymış bir insan, saydırmış yani, hani öyle bir saydırmış ki sen zaten o saydırırken içinden demişsin ben biliyorum o gün gelecek, sen de bana geri döneceksin. İşte böyle birisi. Şimdi devam edelim bakalım. Aslan adam, kupa sekizlisi, para üçlüsü, kupa kraliçesi. Bu arada güzellerim, yazıyorsunuz yorumlara Melis'i sana nasıl ulaşacağız, nasıl soru soracağız, nasıl baktıracağız diye. Aşağıda melysid.com sitemizin adresi var. Ben aslında oraya koyuyorum. Ama söylemediğim zamanlarda hani bakın sitemizin adresi aşağıda demediğimde sanırım görmüyorsunuz ya da bakmıyorsunuz. Aşağıya yorumlara nasıl ulaşacağım, nereye yazacağım gibi sorular görüyorum. O yüzden söylüyorum, melysid.com sitemizin adresi. Burada koçluk bölümü açtım. Oraya göz atabilirsiniz. Bir de blog bölümü açtım. Oraya da bakabilirsiniz. Yeni şeyler eklendi sitemize. Göz atmanızda fayda var sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bak bak bak. Burada bak. Ama ben İkizler Burcu'nu Kasım ayında aşk yoğun bir enerji altında görüyorum. Çekip giden birisi var. Çok da uzun zaman geçmiş. Bu kişi geri dönüyor sevgili İkizler Burcu. Net bunu gösteriyor. Yani demin de bunu gösterdi, şimdi de bunu gösteriyor. Ve aklı başına gelerek geri dönüyor. Yani aynı kafayla dönmüyor. Değişerek, bir şeyleri anlayarak, ha benim kafam biraz geç de olsa bastı diyerek, biraz da senin söylediklerine hak vererek geri dönüyor. Biliyorsunuz ki ben ne çıkarsa onu söylüyorum. Bazen olumlu çıkıyor, bazen hani pek de olumlu çıkmaya da biliyor. Onu da aynen söylüyorum. Söylediğimde kızıyor bazı arkadaşlarım ama tarot yorumu böyle yapılır arkadaşlar. Hayat her zaman lay lay lom değil. Şimdi güzel çıkmış ikizlere. Kötü mü söyleyeyim yani? Güzel çıkmış söylüyorum. Biri var pişman. Hanginizinki ise Kasım ayında o kedi geliyor görünüyor. Peki devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım <clears throat> şöyle yapacağız. Aklınızdan, kalbinizden en çok geçen soru neyse ona odaklanarak sorumuzu bir soralım önce. Bakalım Kasım ayı için kartlar ne söyleyecek o soruya odaklı olarak. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Çünkü benim de mutlu olmam için, enerjimin yükselmesi için siz abone olduğunuz zaman bakıyorum o videoya hani abone gelmiş mi, insanlar beğenmiş mi? Evet beğenmişsiniz, abone de gelmişse ben de mutlu oluyorum sevgili arkadaşlarım. Tamam, olursanız mutlu olurum. Şimdi hadi bakalım neler olmuş. Değnek kralı, pardon değnek şövalyesi, kılıç ikilisi. Ay İkizler Burcu ya, bak ben sana söyleyeyim. Birisi var öyle mi böyle mi diye çok aklında bir o yana bir bu yana kur kaldır kur kaldır yapıp adım atıyor ve bu kişinin niyeti de ciddi görünüyor. Bu kişinin niyeti ciddi sevgili arkadaşlar. Yani seni kaybettiğini anlıyor, seninle sonuna kadar gidebileceğini biliyor ve bu kişi sana adım atıyor görünüyor. Böyle bir şey görüyorum, aşk görüyorum Kasım ayı için. Peki devam edelim bakalım.
Kılıç Prensi, Değnek Yedilisi, Mahkeme kartı. Şimdi burada çok hızlı elde edeceğiniz bir sonuç var. Bu bir resmi süreçle ilgili bir sonuç olabilir. Bir başvurunuzdan gelen cevap bir sonuç olabilir. Çok hızlı gelecek bu sonuç ama hemen aksiyon almanız, bir şey yapmanız gerekecek. Belki bir evrak teslim edeceksiniz, belki bir yere işte bir şey yetiştireceksiniz. Zamanını kaçırmayın. Çünkü böyle açıklanacak, sanki onu takip etmeniz gerekiyor. Böyle bir şeye vurgu yaptı sevgili İkizler Burcu. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Bize sorular sormak için melysid.com web sitemizin adresi, aşağıda link var. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız da mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere.